Aleyküm arkadaşlar. Şimdi çiçeğin anlatımına başlayacağım. Şöyle görüyorsunuz. Böyle kar tanesi gibi güzel, kolay bir çiçek tasarladım. Çiçeğimizi e, benim elimde malzemelerimi değerlendirdim. Siz çiçek değil de süs de koyabilirsiniz. Sorun değil. Ben elimdeki malzemeleri değerlendirdim. Şöyle pulumuz var. Biliyorsunuz genelde yazma yemeni kenarları için yapılır. Ama ben e, patikte de çok seviyorum. Şöyle e, ince ipim, dikiş ipi gibi dantel ipi kullanıyorum genelde ben böyle zamanlarda. Böyle bu şekilde iğnemle birlikte malzemem burada, çiçeğim burada, tığım ve makasım gerekli. Hemen başlıyoruz. Oldukça da kolay ve pratik. Dediğim gibi çok uğraştıracak bir çiçeğimiz yok. Bu şekilde bir şöyle sihirli halka yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Parmağımı şöyle koyuyorum. Buradan bu şekilde sabitledim. Bir tane daha şöyle sabitledim. Bu şekilde sihirli halkamızı oluşturduk. bir, iki. Başını aldım. İkili trabzan yapacağız. on tane ikili trabzan. Şöyle sayıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on trabzanımı yaptım. Şöyle ipimi biraz sıkıyorum. İpimi bakın burada başladığımın tepesinden şöyle kaydırma tekniği ile tamamlıyorum. Şöyle sıkalım biraz daha. Bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. dört zincir çektim. Buraya batmıştık tepesine. Bir boş bırakıyorum. Diğerinin arasından bu şekilde bakın şöyle bir, iki, üç, dört. Bir boşluk bırakıyorum. Diğer taraftan batıyorum. Bu şekilde toplamda beş halka oluşacak. bir, iki, üç, dört, Bir de buraya batıyorum. Şöyle beş. Bakın görüyorsunuz. beş halkayı oluşturdum. Şöyle göstereyim. Tekrardan bakın ilk halkamın dibine şöyle bir sık iğne yaptım. üç zincir çekiyorum. Dibine, tam dibine sabitledim. Başını aldım. İki defa daha çıkıyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrardan sabitledim. iki başını doladım. üç defa da çıkacağım arkadaşlar. bir, iki ve üç. bir, iki, üç. Tekrardan üç doluyorum. dört defa da çıkacağım. bir, iki, üç ve dört. İpimi böyle bu tarafa alayım. Devam ediyorum. üç zincir çektim. Dibine bu şekilde sabitledim. Bakın bir, iki, üç ve dört. dört sık iğne yaptım ve dibine bu şekilde sabitledim. Diğer tarafımıza geçiyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle sık iğne yaptım. üç zincir çektim ve sık iğnemin içinden sabitledim. Başını doladım. iki defa da çıkıyorum. bir, iki, üç. üç zincir tepesinden zincirimi sabitledim. Tekrardan iki defa doladım. üç defa da çıkaracağım. bir, iki ve üç. üç zincir çekiyorum. Sabitledim. bir, iki, üç. üç defa doladım. dört defa da çıkaracağım arkadaşlar. Bu şekilde iki, üç zincir çektim, sabitledim. Bakın dört de sık iğne yapıyorum. iki, üç ve dört.
dört. Dibine şöyle sabitliyorum. Tekrardan şöyle sabitledim. bir, iki, üç. Sık iğne yaptığımın içinden üç zinciri çektiğimde sabitledim. Başını alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar oldukça da kolay, pratik. Bundan sonra elimi takip edebilirsiniz. Konuşmuyorum. Dediğim gibi elimi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tamamını anlatacağım. Tepelerine üç zincir çekiyoruz. Sabit arkadaşlar. Bunu unutmayalım. dört direğimizi sık iğne yapıyoruz. Bunu unutmayalım yine. üç ve dört. Şuradan bir sabitleme. Tekrardan sık iğnemi yaptım. üç zincirimi çektim. Bir başını doladım, iki defa da çıkıyorum. İpim takıldı. üç zinciri çektim. dört sabitleme yapacağım.
Şöyle dört de sık iğne yaptım. Dibine batıyorum. Şöyle arkadan bakın. Şuradan da tekrardan bir kaydırma, tekleri sıkıladım. Makasla kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şu arkadaki ipleri de böyle bağlayabiliriz. Fark etmez. Zaten her şekilde gizlenecek o arkada. Ben böyle küçük küçük bağlayıp şuralardan geçiriyorum. Bu şekilde. Şimdi süslemesine geçelim. Bakın gayet de kibar oldu. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi ipimi öncelikle şöyle bir sabitliyorum. Biraz kalın sabitliyorum tabii ki. Şöyle sabitledim. Tam ortaya bakın, tam ortaya iğnemi koydum. Üstüne de süsümü koydum. Bu şekilde tekrardan ortadan dikerken de çok pratik bir şekilde dikiliyor arkadaşlar. Kesinlikle yapıştırabilirsiniz de. Ben genelde dikerim. Çünkü örgüye yapıştırma çok sağlıklı olmuyor. Bu şekilde tekrardan şöyle tam orta bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Dikerken de ipimizi koparmıyoruz. Bakın şöyle alttan göstereyim. Gayet de sağlıklı bir şekilde diktim. Şu ortalardaki e, patimizi bu şekilde şuradan mesela patimize geçirirken de şuradan batırdık mesela. Misal böyle batırdım. Tekrardan şuradan geri patimizi dikebilirsiniz. Bu şekilde daha e, güzel ve daha düzgün olur. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir tasarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.